Merhabalar sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugünkü falımız gerçekten muhteşem olacak. İnanın gerçekten öyle olacak. Evleneceğiniz kişinin ismini ya da soyadında geçen harfleri size söyleyeceğim. Eğer eşiniz yanınızdaysa, sevgiliniz ya da nişanlınız, siz de bu falı kontrol etmek için, olumlu ya da olumsuzluğunu belirlemek için siz de lütfen bize katılın. Siz de deneyin. Ben şimdi hem de yüzük falımızı bakarken arkadaşlar, işte bu da yüzüğümüz. Bakarken tarot kartlarım eşlik edecek. 4 tane kart seçtim. Bu kartlar yüzük falına destekleyici kartlar. O yüzden ilk başta Azize kartımı seçtim. Güneş kartımı seçtim. Sizin için tamamen olumlu olsun istiyorum. Dünya kartımızı seçtik. Bir de İmparatoriçe kartımızı seçtik arkadaşlar. Lütfen şimdi beni çok iyi dinlemenizi rica ediyorum. Burada 4 tane kart var. Azize, Güneş, Dünya ve İmparatoriçe. Lütfen her biriniz birer karta odaklanın. Hangi karta istiyorsanız oraya odaklanın ve güzel enerjilerinizi o karta yollayın. Sizden ilk ricam bu arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra ben tek tek zaten kartları, seçtiğim kartı alıp ve ona tutan kişilere sevdiğiniz kişinin, nişanlınızın ya da evleneceğiniz kişinin isminden 3 tane harf söyleyeceğim arkadaşlar. Ve siz de %99 bunun garantisini veriyorum. Gerçeklik payı çok yüksek bir fal. O kadar söyleyeyim çünkü ben kendimde bile denedim. Hatta eşime bile odaklandırdım o karta. Gerçekten de inanmayacaksınız ama F ve T harfleri çıktı. Ve soy ismim Karaosman, K harfi de çıktı. Üçü birden bana tuttu. Ben inandım. Ben inandığım için yapıyorum. İnandığım için, desteklediğim için size bakmaya karar verdim. Daha önce de biliyorsunuz ki yüzük falı bakmıştım. Şimdi toparlayalım hemen kısaca. Şimdi yüzük falımıza bakacağız. Azize, Güneş, Dünya ve İmparatoriçe kartlarına odaklanın. Bütün enerjinizi o kartlara göndermenizi istiyorum. Buraya kadar tamam mı arkadaşlar? Şimdi ilk Azize kartıyla başlayacağım. İlk Azize kartımızla başlayacağız. Azize kartını tercih edenler, seçenler, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Sadece bu evleneceğiniz kişiyi bilmek değil, eğer tatmin olmak istiyorsanız, gerçekten güvenirliğine inanmak istiyorsanız siz odaklanıp, evli olan arkadaşlarım odaklanıp eşinizin ismiyle de ilgili bakabilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Hadi bakalım başlayalım mı? İlk Azize kartımız için başlıyoruz.
Ve bu yüzüğü bardağın içine doğru götürdüğümde fazla konuşmayacağım arkadaşlar. Sadece harfleri söyleyeceğim. Çünkü hani elim çok fazla oynamasın diye bilginiz olsun. Telaşlanmayın yani. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şimdi 2, 3. B, C, Ç, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, R. Evet. Evet arkadaşlar, Azize kartımızı seçenlerin ilk harfi R olarak çıktı. R. Bakalım ikinci ve üçüncü harfi ne? Eminim izlerken benim gibi siz de ilk şoku yaşayacaksınız. B, C, Ç, D, E, F, G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, Ö. Evet. İkinci harfimiz arkadaşlar Ö harfi. Azize kartımızı seçenlerin evleneceği kişinin adında R, Ö harfi ve bir tane daha harf söyleyeceğim. Adında ya da soyadında muhakkak olacak arkadaşlar bu harfler. Emin olun gerçekten olacak. Evli olan, nişanlı olan arkadaşlarım da ya da sevgilisi olan arkadaşlarım acaba sevgilim benim evleneceğim kişi mi diye düşünüp ona da baktırabilir. Şimdi üçüncü harfimizi söyleyeceğiz. A, B, C, Ç, D, E, E, F, G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, P, R, S, Ş. Evet. Bir de arkadaşlar Ş harfi çıktı. Evet. R, Ş harfi de çıktı arkadaşlar. Aslında çok güzel harfler çıktı. Ben inancına bunu biliyorum. İnancındayım. Gerçekten inandığım için de benim eşimin adını ben tuttuğum zaman orada da aynı harfleri kendim de yaptım çünkü ilk başta denedim. Odaklandığın zaman gerçekten oluyor ve bu eli isteyerek de olsa durduramazsınız arkadaşlar. Ben şimdi elim böyle sabit ya. Böyle yaptığım zaman o böyle durduğu zaman durur. Ben istersem onu böyle böyle yapayım, o biraz zor vurur.
O yüzden Azize kartımızı seçenlerin 3 harfini söyledik. Evleneceğiniz kişi şu anda nişanlınız, herhangi birisi, her kimse karşınızdaki neyi merak ediyorsanız ismiyle ilgili 3 harfimizi Azize kartında belirledik arkadaşlar. Şimdi güneş kartımızı seçen, bu karta odaklanan arkadaşlarım için 3 harf söyleyeceğim. Hadi bakalım. Bismillah diyoruz. <clears throat> A, B, C, Ç, D, E, F. Evet. Güneş kartında ilk harfimiz F arkadaşlar. Güneş kartında ilk harfimiz adında ya da soyadınızda evleneceğiniz kişinin F harfi var. İkinci harfine bakalım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, H, I, I, J, K, L. Gördüğünüz gibi bardağa ne kadar yakın olursa olsun durmak istediği zaman anında duruyor arkadaşlar. Evet. İkinci harfimiz de L harfi. Güneş kartını seçen arkadaşlarımın birinci harfiniz F, ikinci harfiniz L. Evet. Üçüncü harfe geçelim. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, L, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş. Evet. Üçüncü harfimiz de Ş harfi arkadaşlar. F, Ş, değil mi arkadaşlar? Üç harfimiz de güneş kartında belirledik. Lütfen deneyin. Siz de deneyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi dünya kartımı seçen arkadaşlarıma geldim. İnşallah bu karta odaklanmışsınızdır. Her kime, niçin evleneceğiniz kişime, nişanlınıza ya da şu anda evli olduğunuz kişiyi denemek için kesinlikle bakabilirsiniz. Şimdi dünya kartına odaklanan arkadaşlarım için 3 harf söyleyeceğim. Bu kişinin adında ya da soyadında muhakkak bu 3 harften birisi olacak arkadaşlar. Ya da 3'ü olacak. Hiç kimse bilemez. Çünkü ben kendi adıma baktığım zaman eşimin adına üçü birden çıktı. Hepsi de doğru çıktı arkadaşlar. Şimdi başlayalım. A, Gördüğünüz gibi sadece tek harfte de durabiliyor arkadaşlar. A harfi. Dünya kartını seçen arkadaşlarımın evleneceği kişinin isminde ya da evli olan arkadaşlarımın eşlerinin isminde A harfi ilk harfimiz arkadaşlar. A harfi A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, I. Gördüğünüz gibi A birinci harfimiz, I, I harfi ikinci harfimiz. Şimdi üçüncü harfimize bakacağız arkadaşlar. B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, I, I, J, K, L, M, N. Evet. N harfi arkadaşlar. N harfim A, I ve N harfi. Bu da çıktı. Dünya kartımızı seçen arkadaşlarımın harfleri de belli oldu arkadaşlar. Dediğim gibi bu kartlara odaklanmanız lazım. Ve son kartımız olan İmparatoriçe kartına odaklanan, oraya güzel enerjilerini yollayan arkadaşlarım için 3 harf söyleyeceğim. Evet. Ve durduğu zaman yüzük asla onu oynatamıyorsunuz sağa sola, biliyor musunuz? Yani şu anda yakından görseniz de keşke bakabilseniz. Hani bardağın içi küçük olmasına rağmen normalde sürekli birbirine böyle vurup vurup çarpması lazım. Ama durduğu zaman kesinlikle karşı, ne sağa ne sola karşıya gitmiyor arkadaşlar. Evet. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak K, H, I, J, K, L, M, N, O. Evet, İmparatoriçe kartımı seçen arkadaşlarımın ilk harfi O harfi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. İlk harfiniz O. Yani isminde ya da soyadında muhakkak bu üç harften olacak arkadaşlar. Belki de ismini veriyoruzdur şu anda. Hiç belli olmaz. Değil mi? Evet. B, C, Ç, D, E.
O kadar çok yüzük dönüyor ki arkadaşlar şu anda içinde, inşallah görüyorsunuzdur. E harfimiz çıktı. İmparatoriçe kartımı seçenlerin O ve E harfi çıktı. Şimdi üçüncü harfimize bakacağız arkadaşlar. Evet, A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y. Evet. Y harfimiz de çıktı arkadaşlar. İmparatoriçe kartımızı seçen 3 kişinin de harfi belli oldu. Bütün kartlarımızdan seçenler, odaklananlar, güzel enerjilerini yollayan arkadaşlarım, hepinizin evleneceği kişinin isminde yer alan 3 harfi söyledim. Bundan sonrası size kalmış arkadaşlar. Lütfen bu söylediğim harflerde gözünüz böyle hep açık olsun. Etrafınıza iyi bakın. Belki nişanlınızın ismindedir. Belki şu anda eşinizin isminde de geçerlidir bu kartlar. Ben gerçekten inandırıcı bulmadığım ya da %100 güvenilir olmayan hiçbir şeye bakmam arkadaşlar. Ve hiçbir kuvvet de bana baktıramaz. Onu söyleyeyim. Ben ilk başta kendim denedim ve birçok kişiye denedikten sonra tasdikledim, onayladım, sizin karşınıza getirdim. Öyle söyleyeyim. Şimdilik arkadaşlar inşallah videolarımızı beğenmeyi, izlerken yorum yapmayı ihmal etmeyin. Tabii ki abone olmanız da bizim için çok önemli. Destekleriniz zaten her zaman çok önemli. Hepiniz şimdilik hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Zaten ilerleyen saatlerde canlı yayın var biliyorsunuz ki. Ben size haber vereceğim. En az bir saat ya da yarım saat önce, ama en geç bir saat önce haber veririm size. O yüzden şimdilik hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Canlı yayında tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın şimdilik.